Nasıl gidiyor işler? Bugün şanssız bir gün ya, değil mi? Ama bak bende ne var? Şans kurabiyesi. Al. Aç bakalım, bak belki şansın döner. Ne yazıyor?
Her şey yolunda değil ama sen halledersin.
<laughs> Ben balonların hepsini alayım mı? <laughs> Ama ondan önce kendi kurabiyemi de bir okuyayım.
Olur.
Bugün hayatın için büyük bir sürpriz var. Alıyorum hepsini. Şunu tutabilir misin? Heh, bir bak bakayım yetecek mi?
Evet yeter.
Tamam. O zaman işte şansımız döndü. Güle güle.